Bir şey konuşmamız gerekiyor. Evet, ciddi bir şey. Bak ben bunu uzun zamandır içimde tutuyordum. Biliyorum böyle bir anda söylemek ağır olabilir ama sanırım ben yani artık seninle devam edemem. Özür dilerim. Ayrılmak istiyorum. Bak bunun seninle ilgisi yok. Sadece ben bazı şeyleri taşıyamıyorum artık. Sen çok iyisin, çok güzelsin, çok değerlisin ama belki de sen benden daha iyilerini hak ediyorsun. Ağlama, hayır. Bak gözlerinde olmasın. Biliyorum kırıcı. Ben de çok kırgınım şu an. Ama inan bana üzül diye yapmıyorum. Sadece içimde çok büyüdü bu his. Biliyor musun seni gördüğüm ilk günü hatırlıyorum. İlk gülüşün, ilk bana sarılışın, ilk sinemaya gidişimiz. Çok zor bir karar farkındayım. Sana dokunmak, elini tutmak, bunları kaybetmek bilmiyorum. Gerçekten çok zor olacak benim için. Ama tamam, tamam. Dur hemen ağlama. Ya dayanamayacağım. Tamam şaka yaptım. Şaka yaptım. Vallahi şaka yaptım. Ah tamam tamam bak. Şok oldun değil mi? Ha gerçekten. Hayır hayır. Şşt. Gerçekten. Şaka yaptım harbiden şaka yaptım. Bakayım dedim nasıl bir tepki verecek. Evet. Seni çok seviyorum ben. Oy oy ben şuna kıyamam lan. Şunun bakışlara bak. Sen olmadan ben yaşayamam ki. Ee, ne oldu? Bu sefer de biz şaka yapalım dedik. Hı? Ya. Seni deli gibi seviyorum. Ve bu asla değişmeyecek. Hmm, senin o minik minik kaşlarını yerim ben. Bayılıyorum sana. Tamam, kızma. Ee, yemek yapalım mı? Hı? Hmm. Sevişmek mi istiyorsun? Önce yemek sonra o. Şimdi aç karnına yapmayalım hadi. Tamam. Seni çok seviyorum. Hadi. Şey yapacağım. Pesto soslu makarna yapıyorum. Mua.